Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Ruzgarli Tepe dizisinden olan kamera arkası görüntülerle karşınızdayız. Dizinin başrol oyuncuları Gökberk Yıldırım ve Cemre Ardan'ın.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hayatımda.
Gökberk Yıldırım'ın gerçekten ölürken <laughs>
Ölerken.
Görün görün de.
ne yaptığına bakabilir miyiz? Telefonumu çevirir misin lütfen?
Göster. Ama reklama girebilir.
Yok reklam, böyle şeker patlatmaca oyunları oynuyorum.
Oyun oynuyor, oyun.
Tam 1071. bölümdeyim. Sabahtan beri yatıyorum, çok sıkıldım.
İşte biz orada hüngür şakır ağlarken görün.
Keşke cam mekanın arkasında ben perperişan olsaydım. Keşke şu üçü birden komada olsaydı da onlar için üzülseydim.
Keşke ben de.
Keşke. Çok sıkıcı. Yatmak çok sıkıcı. Alışmışız.
Üçümüz yan yana mı komada olsaydık?
<laughs> Tempoya alışmışız. Evet, üçünüz şöyle yan yana komada olsaydınız. Tek serumdan. Ben şey yapardım orada, ağlardım sizin için. Gerçekten.
Şey, patlatayım mı şekeri?
Dur dur, ben oraya yatırım yaptım. Dur, yatırım yaptım ben oraya. Dur.